Kendi kendime. Türkiye'deki kendisi oyuncu, doğru mu?
Bende o, bende.
You're an actress yourself, right?
Yes.
Hollanda'daki e, dizilerde oynadı. Hollywood yapımı bir filmde rol aldı.
Yes, you also appeared in a Hollywood movie.
Biraz anlatsın bize.
Could you tell a little bit about your acting career?
Well, I just started in Hollywood. My first movie was last year, and it's gonna come out in April. So I'm curious how it's gonna look like. It was a really nice experience because I, I, I had to work with Mark Wahlberg, Dwayne Johnson. The producer was uh, Michael Bay. He did a lot of big movies like... Um,
İlk filmi mi bu Hollywood'la?
Evet, Hollywood'daki ilk filmimdi. Geçen sene çekimleri yapıldı. Nisan ayında burada çıkacak. Benim için çok heyecan verici bir projeydi. Mark Wahlberg'le çalıştım. Dwayne Johnson'la çalıştım. Dolayısıyla benim için de çok çok etkili ve heyecan vericiydi.
Harika. Biz de keyifle izleyeceğiz. Ee, Hollanda'da da dizilerde oynadı bildiğimiz kadarıyla.
Forward to watch the movie. You also appeared in soaps in Holland, right?
yes.
Evet. Hollanda'da çok ünlü.
You're very famous in Holland, right?
Ee, o kadar ünlülüğü peki bırakıp bir ülke değiştirdiğinde...
How does it feel to leave your fame behind and change, move from country?
Well, it, it's a, a few years ago now that I moved to Spain because I was together with Wesley and he was playing for Real Madrid. So I had to move to Spain. And then we had to move to Italy because he started playing for Inter.
Ha.
And it's nice because it's an adventure, and it's nice because you meet people and you go through a lot of things. And now I'm in Istanbul, and that's, of course, the best place.
Evet.
Ee, Hollanda'dan ayrılalı yıllar oldu aslında, birkaç yıl oldu.
Sonu yine güzel bitti.
Önce Wesley Real Madrid'e transfer olduğu için İspanya'da yaşadık beraber. Sonra birlikte İtalya'ya gittik Inter takımına transfer olduğunda. Dolayısıyla ülke değiştirmeye biraz alıştım. E, heyecan verici, yeni insanlar tanıyorsunuz, yeni deneyimler. Ama bence yaşayacak en güzel yer İstanbul.
Vay. Güzeldir gerçekten de. Daha da alıştıkça daha da güzelleşecek.
You love it more.
Keyfi, keyfini çıkartacak.
Thank you.
Türkiye'de dizilerde oynamak istiyor mu? Filmlerde oynamak istiyor mu?
Do you want to appear in a movie or a soap here in Turkey?
yirmi dakikada mesela.
Would you like to play in the his soap?
Hemen transfer.
Yes, I would love it. I like him and uh, I like her.
Seve seve.
They're really nice people, and uh, I think the Turkish series are really good.
Bak ya, muhteşem yüzyıl gibi ya.
Evet.
So,
Çok keyifli insanlar. Kesinlikle birlikte çalışmak isterim ve gördüğüm kadarıyla Türk dizileri de Türk filmleri de çok başarılı.
E, bütün dünyaya şu anda Türk dizileri gidiyor. O, o duruma geldi gerçekten de.
All the soaps are sold worldwide right now, so we are really good in the soap sector.
yeah.
Evet. E, teklif gelmiş mi bugüne kadar herhangi bir yerden?
Did you get any proposals?
Efendim. Ya geldi geldi. Geldi, evet. Evet, Eser'in bu kaçıncı gelişi oldu şimdi artık Eser'le yakında evleneceğiz zaten, çok az kaldı. O kadar tanıyoruz. Önce Yolant'a hoş geldin diyelim.
Van harte welkom, Yolanthe.
Merhaba, iyi akşamlar.
Harika.
Nasılsınız?
Duymadınız. Bir kere tekrarlayabilir miyim? Duysunlar.
Uh, tekrar. Zou ik nog een keer uh, kunnen zeggen?
Son dediğini.
Merhaba, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
Evet. Bizim en çok hoşumuza giden şeydir. Bizle ilgili böyle cümleler öğrenilmeye başlandığında bizim böyle bir içimiz kabarır yani. Hani merhaba, iyi misin, nasılsın, bunlar bizim için önemlidir. Tebrik ediyoruz kendisi.
We love it. These are the most important sentences you need to know in Turkish. Turkish people love it.
Teşekkür ederim.
Evet. Hep böyle güler yüzlü mü kendisi?
Are you always this friendly?
Uh, well, sometimes not, but I try always.
Genellikle böyleyim ama olmaya
<laughs>
Harika.
çalışıyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kafasında nasıl bir yer vardı? Buraya gelmeden önce bizim programla ilgili geldi, ne gördü? Nasıl şu andaki fikri?
Um, what kind of an idea do you have, did you have about the program, and is it as you expected it to be?
Well, it's much bigger and it's really warm and I love the crowd. Everybody is so nice and sweet. I feel welcome, so teşekkür ederim. <laughs>
Tahmin ettiğimden Tahmin ettiğimden çok daha büyük bir stüdyo, çok daha e, kalabalık ve çok daha sıcak bir ortam var. Herkese çok teşekkür ediyorum misafirperverlikleri için.
Bizler teşekkür ediyoruz. Onu da ben hemen yanıma buraya alıyorum. Seni de onun yanına alıyorum. Evet. Misafir olduğu için çocuklar. Aa, bizle beraber olacak. Onun için Yolanthe hemen sorularımızı soralım. Ekran başına da bekliyorlar. Merak edilen sorular var. Sneijder e, Türkiye'ye, Sneijder'in Türkiye'ye gelişine burada bir sürü haber çıktı. Efendim eşi izin verirse gelecek.
There's a lot of news about Sneijder being in the news.
E, eşi belki işte gelmek ister, gelmek istemez falan.
It's been said that he wanted permission of his uh, wife first, so it depended on his wife.
Tabii şimdi futbolculuk bir şey, dünya starı olmak bir şey, böyle sanatçı olmak başka bir şey ama bir taraftan da şöyle bir şey var.
To be a world star, it's not easy to be
Bir aile var. O aile de dünyanın bir, bir başka tarafına, başka bir memlekete gidecek.
It must be hard to change a country.
İstemeyebilirdik. Gerçekten iş onda mı bitti? Yani Yolanthe'da mı bitti? Onun için mi geldi Sneijder?
Decision.
No, that was not true. No, I'm honest. Of course, who doesn't want to live in Istanbul? That's like the best city in the world, right? So my choice would absolutely be Istanbul, but of course Wesley had to look for his career, what was the best move for him. And it was not about not wanting to come to Galatasaray. It was more about he had some issues with Inter he wanted to resolve before leaving the club. You know, that's a better way to leave a place. So he had to do that, and after that we went.
Evet, peki dinleyelim şimdi.
Kim İstanbul'da yaşamak istemez ki? İstanbul gerçekten harika bir şehir. Ee, ben kesinlikle İstanbul'a e, gelmek istiyordum. Fakat Wesley'nin önce çözmesi gereken bir takım sorunları vardı eski kulübüyle, Inter'le.
Evet.
Onların çözülmesini beklediğimiz için böyle bir süreçten geçtik.
Evet ama çok beğendiği, yani daha önce beş altı kere de gelmiş İstanbul'a. Daha önce biliyor İstanbul'u.
There like five or six times earlier, right? Yeah.
Yes, yes.
Evet, gel.
<laughs>
Peki bana gelirken de Yolanthe, ee, teşekkür ediyoruz kendisine. Sağ olsun.
You're welcome.
Geçen sefer çok gafil avlandım. Galatasaray forması geldiğinde hazırlıksızdım.
Last time I also got a Galatasaray uniform.
Ama bu sefer kendisine Bu formayı, bu formayı, bu formayı Yolant'a hediye edeceğim. Ama daha önemlisi formanın arkasında aslında benim hayatım boyunca unutamayacağım Türkiye'ye gelmiş en iyi futbolculardan bir tanesinin adı var. Efendim. Ee, şimdi ama Yolant'a en güzel hediyem de şu olacak. Efendim.
Ah. <laughs>
Şu arayı arayı buluruz bununla yani. Evet.
Let me put it on.
Evet.
Can I try?
Teşekkür, teşekkür ediyoruz Yolanthe. Kamera çektin mi onu? Ha, çektin mi acaba onu?
Sadece biz gördük onu.
Biz mi gördük yoksa Türkiye gördü mü? Rezilliğin daniskası. <laughs> Baya eli aldım gidiyor, tutamadım da böyle arkada. Diye. Evet neyse öpmüş kadar oldum. <laughs> Devam edelim. Peki. Ee, Sneijder nerede şu anda?
He came with me. He's actually uh, behind the scenes.
Benimle geldi, şu anda kuliste.
Ee, ben kendileri söylesin istedim. Yayından önce ben Sneijder'la tanıştım. Gerçekten çok sempatik. Ee, yani güzel de bir sohbet de oldu. Ee, şu anda kuliste kendisi. Ee, dur dur. Dur dur. Dur arkadaş. Bir kere böyle çağrılmaz. Buradan diyor ki gelseydi. Sanki sanki bakkalın önünden geçiyor. Gelseydi ya. Hamdi abilerle falan oturuyorduk, gelseydi ya. Arkadan da gel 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 gel. Sana gelir mi sizce? Bir deneyelim. En, en azından deneyelim. Bir, yani şöyle bir tur atma. Yani bir gezmek için gelmez mi şunu?
Een rondje lopen hier, een klein rondje. Maybe you can do a little round.
Uh, you have to ask him.
Ee, sizin sormanız gerekiyor.
Ee, ya sorduğum yerde yandaki odaya soruyorum yani.
Een beetje raar.
Kamera aracılığıyla.
It's a little kind of strange to ask him to the other room.
Sevgili Sneijder. Gelseydin.
Hollandaca çeviriyor.
Eğer gerçekten de şuraya gelip bir selam verip e, şuradan bir dönersen e, buradaki hem buradaki seyircilerimiz hem de ekran başındaki seyirciler.
Hollandaca.
Evet. Pardon. Hollanda.
Yani belki de daha etkili olması için kendi dilinde söyleyelim kendisine.
Hollanda dilinde. Evet.
Oké, Wesley, de vraag is of je hier even een rondje wil komen lopen. Heel kort, want de mensen willen je heel graag zien.
Bunu ben de söyledim. Evet. Bakalım bundan, bundan sonrası bundan sonrası zorlamaya gelmez. Biz teklifimizi yaptık tabii ki e, gelirse de çok seviniriz ama teşekkür ediyoruz en azından buraya kadar geldiği için.
Aandringen, als hij kan, komt hij.
Ne anlattılar? Gelmeden önce Türkiye ile liglerle ilgili, takımlarla ilgili neler anlattılar?
Well, I heard a lot of things because the soccer here in this in this country is getting better and better and better, and now it's like even better than a lot of other countries. So uh, I only heard positive things.
Ee, çok güzel şeyler duydum aslında Türkiye'de ve Türkiye'deki futbol kulüpleriyle ilgili. Şu anki e, Türkiye'deki duruma baktığımızda da gerek ekonomik gerek futbol olarak çok güzel şeyler olmakta. Sadece olumlu şeyler duydum diyebilirim.
Evet, olumlu şeyler duydu. İnşallah bundan sonra daha da... Hocam var mıdır sizin futbol... Ben hiç bilmem, sen İlker pek ilgilenir bir durumda değilsin sen ama.
Yo, olur mu usta, ben koyu Fenerliyim.
Ha, tamam. Evet. Tamam, tamam, tamam.
Ama
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam.
ama yani Sneijder'i seyretmek yani büyük bir zevk olacak büyük ihtimal.
Tabii abi inşallah önümüzdeki hafta Drogba'nın eşiyle Meireles'in eşini e, programda. Filiz var mı senin? Sen Make Makedonya'dan, ben oraları gerçekten de biraz karıştırıyorum. Kosova, Üsküp, Makedonya, oralar böyle bir, yani sen Kosovalı mısın?
Yok. Makedonya, Üsküp.
Make Makedonya, Üsküp.
Evet.
Sen oradan geliyorsun.
Hı hı.
Orada da aslında oranın çok ünlü oyuncularından bir tanesisin.
Ya oyuncu.
Miş de haberi yokmuş onun demek ki, yani öyle olduğundan haberi yok e, kendisinin.
<laughs> Makedonya'dan oyuncu.
E, bize gelen haberler öyle. İlk, ilk olarak Elveda Rumeli'de başladın.
Evet.
Sonra nerede oynadın?
Ve Elveda Rumeli, Balkan Düğünü. E, Birkaç tane filmde de konuk oyuncu olarak.
Balkan Düğünü. Birkaç filmde. Şimdi Muhteşem Yüzyıl çok da güzel giden bir dizi. Bu dizinin içinde ufacık bir rolden, yani ufacık değildi ama kendi halinde bir roldü. Rolü büyüttün büyüttün. Şu anda rol bir yere geldi. Bekliyor muydun buraya kadar gelmesini bu rolün?
Bilmem. Hiçbir zaman böyle bir büyük bir beklentim yoktur ama her gelen şeye eyvallah.
Ha, sen hayatı planlamıyorsun anladığım kadarıyla.
Hiç.
Sen ne gelirse o mu?
Aynen.
Memnun musun şu anda gelenden, sana gelenden?
En çok. Çünkü onu istiyorum, o geliyor. İstediğim şeyler geliyor.
Harika. İstiyor muydun burada yani bu kadar?
Yani tabii ki.
Ee, peki yani bu rol büyürse, daha da giderse, bundan sonra başka teklifler gelirse Makedonya'ya dönmeyi düşünüyor musun yoksa Türkiye'de mi kalacaksın?
Kısmet. <laughs> Yani.
Evet, gerçekten konuşmuyormuş kendisi gördüğümüz kadarıyla.
Bakacağım.
Kısmet. Senin aksanın iyi ama bir şey yok senin aksanında.
Bir şey mi var dediler.
Evet, öyle dediler.
<laughs>
Aksansız dediler.
Aksansız.
Böyle. Aksansız elinin tersiyle vallahi bir kodu mu dediler, hiç aksanı yok dediler. Yok yok iyi konuşuyor maşallah. Hocam nasılsın? Halil'im.
Çok teşekkür ediyorum.
Onu alayım ben. Alayım. Rahat. Evet, evet. Sneijder'da bir hareketlenme var mı? Bir haber? Şey yapmıyor, evet. Ama gelirse seviniriz tabii, onu da hemen söylemeden etmeyelim. Halil'im, kardeşim, çıkmıyor musun sen canlı yayınlara? Çok fazla aran yok mu abi?
Ee, yok.
Bunlar Filiz Ahmet'le yan yana anlaşıldı. Ee, ikisinin program gidişatı anlaşıldı.
O yüzden yan yana oturduk.
Yok ama şöyle bir şey söyleyebilirim.
Evet.
Ee, şimdiye kadar çıktığım iki üç canlı yayın oldu. En aslında rahat olduğum program bu oldu.
Bu.
Çünkü e, <laughs>
Küçüklüğünden beri izliyorsun bir kere. E, e, öyle abi, elimizde büyüdünüz. Kaç yaşındasın abi?
öyle doğru. otuz dördüncü yılımdayım şu an.
otuz dört. Pek de elde büyümemişsin de evet, otuz dört bayağı varmış yani, evet.
otuz dört yıl yaşamadım. otuz üç yıl yaşadım. <laughs> İşte doğduğunda bir yaşında olmayınca ben de.
Şimdi bazı konuklarımızın niye konuşmadığı anlaşılıyor. Konuşunca anlaşılıyor. Yani neden neden konuşmaması gerektiği anlaşılıyor bazı konuklarımızın. Ya bu adam bak iyi dinlesin. Bak işte bu, bu çok bizde olan şeyler. Bizdeki şeylerden bahsediyoruz bak. Bu adam yeni ünlü olan bir adam.
Okay.
Hak eden bir adam.
Hij verdient het om beroemd te zijn.
Hak ettiğinin farkında olmayan bir adam.
Hij is zich niet bewust van dat hij het verdient.
Oh, okay.
İyi para kazandı. Fakat, fakat,
Maar
onu çevir, ben İngilizce biliyorum. Çevirip çevirmediğini anlıyorum bunu.
I understand. <laughs>
Buradan her şeyi anlıyorum ben. Sana çevirdiğim parça başı para ödüyoruz. <laughs> En sevmediğim şey, yayından önce parayı veriyorum, ona göre çünkü hep böyle çevirilere bakıyorum. Hep düşüyor, aşağı doğru düşüyor. Fakat, evet.